Sevgili YouTube izleyicilerim, insan kendine de önem vermeli, ruhunu şımartmalı. Ben belli bir süre çalıştıktan sonra, öğleden sonra ilkindiye doğru bir kahvemi de yudumlarım. Ama bu kahvemi yudumlarken beraberinde ya bir lokum, bu güzelim lokumlardan, meyveli lokumlar ama dikkat ederseniz, veyahut da bu güzel şekerlerden bir tane alırım. Şimdi izleyicilerim diyeceksiniz ki Hüseyin Bey siz de mi şeker kullanıyorsunuz? Evet, ben de şeker kullanıyorum. Size bir soru sormak isterim. Eğer kan şekeriniz %60 miligramdan aşağı düşerse yaşayabilir misiniz? Demek ki şekere ihtiyacımız var. Şimdi bu kahvemi bir yudumladıktan sonra bunu sizlere izah etmeye çalışayım. Şekere mutlaka ihtiyacımız var. Biz hekimlerden bazı arkadaşlar, kimisi şekeri yasakladı, kimisi yumurtayı yıllarca yasakladı, kimisi ekmeği, kimisi sütü, kimisi bu son dönemlerde peyniri morfin gibi gösteren yazarlar çıktı. Peki bunların hepsini yasaklarsak biz neyle besleniriz? Şekere hiç mi ihtiyacımız yok? Mühim olan burada izleyicilerim şekeri nereden aldığınızdır. En iyisi nereden biliyor musunuz? Gıdalardan almanızdır. Mesela bir kan üzümü alırken gayet güzel meyve şekeri alırsınız. Bir yine diğer meyvelerden alırsınız. Ama eğer bunlara da her zaman ulaşamıyorsanız veyahut da ruhunuzu şımartmak için o çocukluğumuzu süsleyen şekerlerden de ölçülü kullanabilirsiniz. Mühim olan bu şekerlerin glikozdan mı yoksa pancar şekerinden yapılmış olması mıdır? Eğer ki bu pancar şekerinden yapılmışsa ve ölçülü kullanıyorsanız bu en ideali, en güzelidir, ruhunuzda şımartırsınız. Bir diğer önem de kullandığınız miktardır. Kocaman bir paket şekeri alıp da evladınız eline verip onu bitirene kadar yiyorsa, bunlar içerisinde meyve yoksa, bunlar içerisinde gıda katkıları maddeleri varsa, buradaki gördüğünüz şekerdeki boyalar gerçek meyve boyalardır, doğal boyalardır. Bunlar eğer ki suni boyalarsa bunlar size çok zararlıdır. Aksi takdirde glukozdan yapılmış günde bir tane iki tane şeker tüketmenin, hele hele bu meyveli ise hiçbir zararı yok, aksine de faydalı vardır. Nereye kadar kısıtlamayla gidebiliriz? Ama her geldiğinde çocuğa şeker veren bir doktor olmak asla istemem. Ama onları da aşırı derecede kısıtlamam. Sizlere de kısıtlamam. Demek ki her şeyde ölçülü olmak gerekiyor. Ayrıca burada gördüğünüz bu lokumlarda Kullanılan şeker değil, bal ile yapılıyor. Bu uğurda büyük çabalar gösterdim ve bu imalatçılarla da birlikte olduk. Onlara önerilerim oldu. Şimdi burada bazen pekmez, bazen meyve, örneğin kayısı püresi ama genellikle bal kullanıyor. İçerisinde çok da güzel meyveler var. Üzerinde de bazen susam gibi ürünler koyulabiliyor. Mesela burada kullanılan ürünlerden bir tanesi de cevizdir. Çorum Oğuzlar cevizi. O kadar vitamin mineral doludur ki. Siz şimdi bal yiyorsunuz ve burada bir de meyveyi alıyorsunuz. Bunun kadar güzel bir şey var mı? Demek ki her şeyi böyle suçlamak, her şeyden geri kalmak çok yanlış olduğunu düşüncesindeyim. Lütfen evlatlarımızı aşırı kısıtlarsak ileride büyük problemlerle karşı karşıya kalırız. Kısıtlama değil, her şeyin kaynağını ve ölçüsünü bilmeliyiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Soru ve önerilerinizi yorumlara bırakabilir, beni takip edebilirsiniz.